Sosyal medyadan ve akıllı telefonlardan uzak kalamama durumu ve bağımlılığımız ve gerçekten bağımlıyız telefonlara, sürekli elimizde, sürekli yanımızda. Nereye gitsek, uyurken, uyandığımızda, tuvaletteyken, arkadaşlarla konuşurken, caddede yürürken, araç kullanırken her yerde elimizde telefonlar ve hayatımızın bir parçası oldu. Parçası olmaktan öte aslında biz telefonların bir parçası olmuş gibiyiz ve resmen bağımlıyız. Hem sosyal medya hem de internete sürekli akışı takip ediyoruz. Sosyal medyayı takip ediyoruz. Sanki akıştan uzak kaldığımızda hayattan kopacağımızı düşünüyoruz. Hayat bir yerde devam ediyor ve onun o süren tarafında kalmak istiyoruz. Sürekli olarak biz de takipte kalmak istiyoruz. Birçok insan zamanının çoğunu sosyal ağlarda bilgi paylaşarak, kendi durumlarını güncelleyerek ve arkadaşlarıyla etkileşimde bulunarak geçiriyor. Sosyal ağlardan beslenen bu sürekli güncelleme ve izleme davranışı, yani ayrı kalamama davranışı, fear of missing out yani FOMO, eksik kalma korkusu olarak adlandırılıyor. Yeni tabirler giriyor hayatımıza. FOMO onlardan birisi. Fear of missing out. Diğer yandan nomofobi, no mobile phone ifadesi yine hayatımıza yine girdi. Telefondan uzak kalamama, uzak kalma korkusu ve yine sürekli güncelleme ve izleme davranışı, takip konusu, akıllı telefonların sürekli yanımızda olması, uzak kalamama durumu işte bu şekilde tabir ediliyor FOMO olarak.